İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor yaprakları ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda, sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken, yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı Serin serin kapalı çarşı Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa Güvercin dolu avlular Çekiş sesleri geliyor doklardan Güzelim bağır rüzgarında ter kokuları İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, Loş kayıkhaneleriyle bir yalı, Dinmiş lodostların uğultusu içinde, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı.